Sosyal medyada müzik sektörünün önde gelen sitelerinden Reverb Nation'da ilk sıraya çıkmak acaba nasıl bir duygu? Müzisyen Mevlüt Göktaş da bu duyguyu yaşayanlardan biri. Sektördeki kariyerlerini bir üst aşamaya taşımak isteyen müzisyenlerin yer aldığı bu sitede Mevlüt Göktaş nasıl ilk sıraya yükseldi? Bu yükseliş kariyerinde ilerlemeyi sağlayacak mı? Tüm bunların yanıtlarını müzisyen Mevlüt Göktaş yarından önce de verecek. Devam ediyoruz yarından önce sayın seyirciler. Bir konuğumuz daha var. Farklı bir konuğumuz var bugün aslında. Az önce de söyledik. E, müzik dünyasında, müzik piyasasında özellikle profesyonelliğe yürümek isteyen amatörlerin e, çok sayıda e, eserini koyduğu bir internet sitesi var. Reverb Nation. İşte burada ilk sıraya yükselen bir müzisyen, bir sanatçı var bugün bizimle birlikte. Mevlüt Göktaş. Onunla bu yolculuğunu konuşacağız. Kariyerini konuşacağız. Bu sitenin acaba kariyerine nasıl katkı sağlayacağını konuşacağız. Mevlüt Göktaş yarından önce de bizimle birlikte. Hoş geldiniz Mevlüt Göktaş.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Bu arada hemen söyleyelim, Mevlüt Göktaş'ın da galiba dişiyle ilgili bir e, aksilikten dolayı normalde böyle konuşmuyor tabii ki.
Evet, evet, bir problem var.
E, bir müzisyenin böyle konuşmadığını söyleyelim. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, öncelikle hemen şeyi sormak isterim. E, bu reverb nation nokta com nasıl bir sitedir? İngiltere merkezli bir site, onu biliyoruz.
Evet.
E, kimler burada vardır? Mesela sizi birinci sıraya getiren oylama kimler arasında yapılır? Oraya üye insanlar mı yapıyor? Yoksa orada e, müziklerini paylaşanların yaptığı bir oylama sonucu mu şu anda siz ilk sıradasınız?
Şimdi e, Reverb Nation'da üç buçuk milyon müzisyenin sayfası var. Üç buçuk milyon.
üç buçuk milyon.
Evet. Bunların e, yüzde ellisi amatör, e, yüzde yirmisi fan, geri kalanı profesyonel müzisyenler.
Hı hı. Hı hı. Profesyonel.
Profesyonel müzisyenler genellikle kendilerini sınamak için
Hı.
ya da dünyadaki benim e, yerim ne aslında diye sınamak için koyuyorlar diye düşünüyorum ben ama. E, asıl e, olay e, müzisyenlerin kişilere oy vermeleri.
Hı hı.
Müzisyen olduğu halde e, karşı kişi, karşı bir müzisyeni e, puanlandırıp yükseltmesi.
Bu şekilde yükseliniyor.
Yani siz orada e, üç buçuk milyon müzisyen var dediniz Reverb Nation'da.
Üç buçuk milyon, evet.
Hani yüzde yirmisi fan. Fanlara çıkarsanız e, hadi üç milyon e, civarında müzisyenin e, oylamaları sonucunda şu anda kategorinizde birinci sıradasınız.
Evet. Evet, kategoride dünyada birinci sıradayım.
Peki e, nasıl bir his? Yani nasıl oldu? Bu ne kadar da mesela o birinci sıraya yükseldiniz?
İki buçuk ayda oldu.
Hı hı.
İki aydır Türkiye'de birinciydim.
Tamam.
E, sonra e, yurt dışında, yani dünyada da birinci olduğumu fark ettim.
Fark ettiniz.
Fark ettim. Üçüncü olduğum zaman fark ettim.
Hı hı.
E, takip ettim ve baktım e, diğer türde, yani kendi tarzımda e, dünya birincisi oldum iki gün önce.
Hı hı.
E, heyecanlandım, mutlu oldum. E, komşular şamp, şampuan diye bağırdılar.
Biz de burada
Şampiyon demeleri gerekirken.
şampiyon diye vardı. <laughs> Peki e, Mevlüt Göktaş'ı biz de bugün ağırladık. Hakikaten çok e, kolay görmediğimiz bir şey. Mesela şunu da söyleyelim isterseniz. E, yayına girmeden konuştuk. Bu Reverb Nation'da Mevlüt Göktaş'ın e, birinci olduğu e, kategoride e, çok ünlü e, pop yıldızı Tarkan'ın da bir sitesi var. Bir sayfası var daha doğrusu.
Evet, var, sayfası var.
O on beşinci sırada şu anda. Bütün e, işte Harbiye konserleri ve diğer e, parçaları orada ama Mevlüt Göktaş müzisyenlerin oylamasıyla şu anda birinci sırada. Peki hangi şarkı mesela orada e, birinci sırada sizi çıkartan şarkınız?
Orada
Size mi ait bu şarkı mesela? Onu da soralım.
evet, Yağmur.
Yağmur.
Aha.
Biraz gitarınız da burada. Biraz Yağmur'u bizim için çalabilir misiniz?
Çalabilirim, çalabilirim.
Çalabilirsiniz sanıyorum değil mi?
Söylemek biraz.
Ben hemen şuradan siz şuraya mikrofonu da taşıyacağım. Hemen onu buradan ayarını yapabiliriz zaten. Evet, Mevlüt Göktaş bu şarkıyla birinci sırada üç buçuk milyon müzisyenin oylarıyla bizim için çalıyor şimdi biraz.
Ne diyeyim, ellerinize sağlık, ağzına sağlık da demek isterdim ama tekrar hatırlatalım. Bir küçük kaza nedeniyle ne yazık ki zor şu anda bizim yanımıza da katıldı. Mevlüt, tekrar teşekkürler, ağzına sağlık gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bu şarkı beste sana ait, sözler de sana ait sanıyorum değil mi Mevlüt?
Sözler kardeşime ait.
Kardeşinize ait, aile boyu müzisyen, evet, Mevlüt ve kardeşi. Ee, biraz da so- sözlerden bize bahsedebilir misin? Söylemeden en azından bu şarkıda Yağmur'da nasıl sözler var? Size ne birinciliğe getiren?
Ee, başın ellerinin arasında bütün tadına varmak için belki kentin, kedilerle başlardı yağmur, kimse bilmezdi.
Hı hı. Hı hı.
Yolların uğultuya teslim olduğu zamanları kimse bilmezdi. Dokunmuşsa gözlerine yağmurdan artan yaş, takılmışsa şimdiden diline te- şehrin ismi, bir çocuk ağlarsa yağmurun arkasından, unutulmuş sayar kendini.
Hı hı hı. Sözler de <laughs> güzel. Ee, peki Mevlüt Göktaş, Reverb Nation e, acaba nereye götürecek, ne bekliyorsun? Yani e, senin kariyerine nasıl bir katkı sağlayabilir buradaki başarı? Sadece burayla değil tabii. Eminim Mevlüt Göktaş çok uzun zamandır müzikle uğraşıyor zaten.
Evet.
Ee, bu ama e, iyi bir başarı sanıyorum değil mi? Reverb Nation'da birinci sıraya yükselmek üç buçuk milyonun müzisyenin oyuyla bir müzisyen için.
Evet, evet, evet.
Ve sanıyorum katkı sağlayacaktır önündeki kariyerine. Nasıl bir beklentin var?
Şimdi e, on beş gün içinde falan bir albüm çıkacak inşallah.
Albüm de çıkıyor. Çok güzel.
İşte o albüme Reverb Nation'a ne koyduysam ben de bir nevi kendimi denemek istedim e, orada.
Hı, hı, hı.
Ondan sonra albüm kararı çıktı. E, yükselince
Peki. Hı hı.
işte dinleyicilerin beğenilerine sunacağız biz de.
on beş gün sonra sunacağız. İsmi belli mi? Bizimle paylaşabilir misin albümün adını?
Olduğu gibi her şey.
Olduğu gibi her şey. Evet, Mevlüt Göktaş on beş gün sonra bir albümü çıkacak bakalım. Ee, peki Mevlüt Göktaş, e, nereden nereye geldi senin müzik kariyerin? Nasıl başladın? Ee, Türkiye'de amatör müzisyenlerin özellikle çok da kolay geçmediğini kariyerini biliyoruz.
Şimdi
Ama sen sanıyorum amatörlüğün artık son aşamasındasın gibi geliyor.
hurda, hurdahane vardı bir tane babamın.
Hı.
Oraya bir tane klavye geldi.
Hı hı.
Küçük bir klavye. Oradan melodilerle başladım. on beş yaşında bir turneye gittim. Bu Ercan Akışık Demet Akalın'ın ilk sahneye çıktığı zaman e, on beş yaşındaydım ben.
Hı hı. Evet.
Orada bir ay Anadolu turnesi yapıldı. Sonra turneden sonra bir ara verdim, devam ettim.
Hı hı.
Sonra tekrardan sokak müziği yaptım. Çeşitli yerlerde çaldım. İşte çalınabilecek her yerde çaldım işin açığı.
Evet.
İşte bugüne geldik.
Bugüne geldin. Ee, gerçekten kolay gelsin diyeceğim. Son birkaç dakikamız Mevlüt. Ee, öncelikle şunu e, rica edeceğim senden. Mesela yaptığın müzik tarzı çok be- belli bir alanda mı odaklısın? Yoksa daha geniş mi tutuyorsun yelpazeyi? Ee, ne bileyim rock mı gidiyorsun, hip hop mu gidiyorsun, rap mi yapıyorsun?
Müzikler
Ee, daha geniş başka e, alanlarda da müzik yapıyor musun?
yapıyorum. E, müzikler e, deneysel, e, rock, hard rock, punk rock, punk, akustik.
Hı. Hı hı.
E, bunları yapıyorum ama e, içerik manevi.
Hı. Ha bir dakika, evet.
E, söz, sözleri sözleri e, manevi bir boyuttan bahsediyor, kainattan bahsediyor.
Hı. Hı, hı, hı.
Yani rock yapıyorum ama işte ha, hadi gel gidelim kafa sallayalım değil.
Yani protesto ediyorsun sanki ama sallayalım değil. Bir dakika, evet ya, bunu baştan konuşmalıydık esasında. Nasıl bir şey? Yani ne, ne düşünerek, yani o kainattan bahsediyorsun da e, zaten sen ve e, kardeşin sanıyorum birlikte yazıyorsunuz değil mi?
Evet. Birlikte e, kardeşim Hüseyin, onun da dört beş tane kitabı var.
Hı hı hı.
E, dille ilgili.
Hı hı hı.
E, bu kainatta neler var? Yani bu ruh neden var? Biz neden varız?
Hı hı. Maneviyata.
İşte
Ne, nasıl bir mesaj? Son olarak kapatacağız. Son e, birkaç saniyemiz artık. O kainattan bahsederken ne veriyor Mevlüt Göktaş müziğinde kainata ilişkin?
bizim rengarenk bir kainatımız var.
Bir cümleyle anlatabilir misin? Hı hı, hı. Bütün mesaj bu. Zaten e, albümün ismini de tekrar eder misin Mevlüt?
Evet. Olduğu gibi her şey.
Olduğu gibi her şey. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol Mevlüt Göktaş.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bizimle birlikte oldun. Ee, keyifli vakit geçirdik. Ee, albümün çıktığında bakarız. Belki albümle beraber tekrar birlikte olmayı isteriz seninle. Çok sağ ol, çok teşekkürler katıldığın için.
İnşallah.
Gerçekten başarıların devamlı olsun istiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Mevlüt Göktaş'a teşekkür ettik. Hemen kapatıp bitiriyoruz.